Profesör Mester'ın ücretsiz CompTIA Network Plus sertifikasyon eğitim kursuna hoş geldiniz. Ben James Mester ve bu modülde kablosuz iletişim standartları hakkında konuşacağız. Bu N10-004 Network Plus sınavı bölüm 1.7'de gereklidir. Kablosuz iletişim standartlarının karakteristiklerini karşılaştırmamız gerekiyor. Ve burada 802.11 A, B, G ve N standartlarına sahibiz. Kablosuz ağların farklı tipleri arasında hızlarda, mesafelerde, kanallarda ve frekanslarda ne gibi farklılıkların olduğunu anlamamız gerekiyor. Burada ayrıca göz atmamız gereken kimlik doğrulaması ve şifreleme ile ilgili bazı teknolojiler yer alıyor. WPA, WEP, Radius ve TKIP. O halde bu modülde tüm bunları inceleyeceğiz. 802.11 kablosuz ağ oluşturma ile başlayalım. Kablosuz ağ oluşturma meselesi nedir? Biliyorsunuz daha önceleri kablosuz ağları kullanmıyorduk. Kablosuz ağ diye bir şey yoktu. İyi ki birileri bir araya geldi ve şunu söyledi. Hadi bir şeyler yapalım. Kablosuz ağ oluşturmak için bazı standartlar ortaya çıkaralım. Ortaya çıkarttıkları şey 802.11 standardı olarak adlandırıldı ve 802.11 komitesi A, B, G ve N olarak adlandırılan bu farklı standartlar ile ortaya çıktı ve bunlar zamanla oldu. Bunların hepsi bir kerede ortaya çıkmadı. Bunların nasıl oluştukları hakkında daha sonra konuşacağız. Ancak bu farklı ağ oluşturma teknolojileri bugün hala bazı şekillerde kullanılmakta. İnsanlar bu dört standardı farklı şekillerde ve farklı yerlerde kullanıyor. Bu yüzden bu dördü hakkında bilgi sahibi olmak önemli. Bu teknolojilerin arasında farklılıklar var. Hızlarda farklılıklar var. Gidebildikleri mesafelerde farklılıklar var. Frekanslarda ve iletişim kanallarında farklılıklar var. Ve bu 802.11a oluşturma açısından önemlidir. Bu bazı durumlarda 802.11 B, G ve N tarafından kullanılan 2.4 GHz aralığın bir örneğidir. Şimdi bu 2.4 GHz aralık kanallar adı verilen bir şeyi kullanır. 802.11 şunu söyler. Haydi bunu basitleştirelim. Diyelim ki kanal 11'desiniz. O zaman belirli bir frekansı kullanıyorsunuz. Ancak hangi frekans olduğu sizin için önemli değildir. Siz sadece kanal 11'de bulunduğunuzu biliyorsunuz ve ekipmanlarınızın hepsinin kanal 11'de olduğundan emin oluyorsunuz. Bunu bizim için bu şeylerin takibini yapmakta daha kolay hale getirmiştir. Bu kanalların her birisi frekans ile ilgilidir ve 2.412'yi görüyorsunuz. Kanal 2, 2.417'de yer alıyor.
Kanal 3 2.422'de yer alıyor ve bu şekilde devam ediyor. Sizin de fark edeceğiniz gibi frekansın kendisi 22 MHz genişliğinde. Bu şu anlama geliyor. Kanal 1 Kanal 2 ile biraz örtüşüyor ve Kanal 3 ile biraz örtüşüyor. Hatta Kanal 4 bile biraz örtüşüyor. Şimdi bu örtüşmenin meydana geldiğini fark ettiniz. Bu eğer bu çoklu kanalların gerçekten çalıştığından emin olmak istediğinizde ve ortamınızdaki erişim noktalarının kablosuz olarak çalıştığından ve birbirlerine müdahalede bulunmadığından emin olmak istediğinizde bunların örtüşmeyen kanallar üzerinde bulunmaları gerekir. O halde Amerika Birleşik Devletleri'nde biz Kanal 1 ile Kanal 11 arasında kullanıyoruz ve birbirleri ile örtüşmeyen veya birbirleri ile temasta bulunmayan Kanal 1, Kanal 6 ve Kanal 11'in kullanıldığını fark edeceksiniz. Bu yüzden bunları kullanabilmemiz iyi bir şey ve bir erişim noktasına göz attığımızda çoğu zaman bulacağımız şey bunun Kanal 1'e gideceği, bunun Kanal 6'ya gideceği veya bunun Kanal 11'e gideceğidir. Çok nadiren bunlar arasında bir örtüşme görürsünüz. Şimdi örtüşme oluşturabilirsiniz. Ancak eğer burada iki erişim noktası veya iki kanal birbirine yakın olursa üretimde düşüş görebilirsiniz. Çünkü bu iki kanal arasında müdahale oluşur. Bu harika bir tablo. Bunu Wikipedia'da görebilirsiniz. Ben de zaten oradan aldım. Yani buraya gidebilir ve 802.11'e göz atabilirsiniz. Burada gerçekten güzel diyagramlar yer alıyor. Şimdi 802.11a hakkında bahsedelim. Bu orijinal kablosuz standartlardan birisiydi. 1999 Ekim ayında ortaya çıktı ve 5 GHz aralığında çalışıyordu. Aynı zamanda 802.11b de vardı. Bu tamamen farklı bir aralıkta çalışıyordu. Birazdan 802.11b'ye göz atacağız. Ve A bu 5 GHz aralıktaydı ancak bu oldukça hızlı bir şekilde çalışıyordu. Bu saniyede 54 megabit hızla çalışıyordu. Özellikle o dönemin diğer kablosuz teknolojileriyle kıyaslandığında çok çok hızlıydı. Şimdi bu 802.11b'ye göre daha küçük bir aralığa sahipti. Çünkü bu 5 GHz'de çalışıyordu. Eğer sizin ve radyo anteninin arasındaki yolda duvarlar veya bir şeyler bulunsaydı, erişim noktası bunun üzerinde olsaydı, 5 GHz sinyal buradaki şeylerden çok kolaylıkla emilmiş olacaktı. Ve bu yüzden şunu bulduk. Eğer burası oldukça karışık olan bir ortam ise bu 5 GHz'lik 802.11a sinyali çok fazla uzağa gidemeyecekti. 802.11b biraz daha iyi çalışıyor gibi göründü. Ancak bu da kendi güçlüklerine sahipti. Birazdan bunun hakkında daha fazla konuşacağız. Çoğu insanın 802.11a'yı hesaplayacağı yol, pratik olarak kullanacakları 802.11b veya 802.11g'nin 3. aralığı ile ilgilidir. Bu 5 GHz'in kullanılmasından dolayıdır ve 802.11a'nın değeri hakkında konuştuğumuz bir şeydir. Çünkü bu gerçekten bugün oldukça özel durumlarda kullanılıyor.
54 MHz'de kablosuz'a sahip olmak gerçekten güzel. Ancak genelde bunu büyük açık alanlarda görürsünüz. Depolar 802.11a için harika yerlerdir. Bu çok hızlı ve bir depoda yol üzerinde genelde çok fazla şey olmaz. Bunu yüksek bir yere koyabilirsiniz ve hiçbir şey yolunuza çıkmayacaktır. Bu yüzden çok spesifik olarak kullanılır. Gerçekten 802.11a'nın büyük veya uzun şirket ortamlarında kullanıldığını pek görmezsiniz. 802.11a'nın ortaya çıktığında 802.11b de vardı. Bu yüzden bu diğer bir orijinal standarttır. 802.11a'dan farklı olarak 802.11b standardı 2.4 GHz aralığında çalışır. Bu özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışmak için oldukça genel bir aralıktır. Ancak 802.11a'dan farklı olarak bu saniyede 11 megabit hızında çalışır. Ancak o zaman da kablosuz iletişime sahip olmak harika bir şeydi ve 11 megabit gerçekten kesinlikle hızlı bir veri çıkışıydı. 10 megabit Ethernet'ten daha hızlıydı. Bu yüzden bir kablosuz iletişim için bu oldukça iyiydi ve bugün hala birçok aygıt 802.11b'yi kullanmaktadır. Bunun 2.4 GHz'de çalışmasından dolayı emilme konusunda çok fazla endişeye duymaya gerek yoktu ve 802.11a'nın uzunluğundan daha büyük bir aralığa sahip olduk. Problem şuydu, burada 2.4 GHz'de çalışan birçok aygıt vardı. Burada bebek monitörleri, kablosuz telefonlar, mikrodalga fırınlar, Bluetooth aygıtları vardı ve hepsi bu 2.4 GHz aralığını kullanıyordu. Ve bugün eğer 802.11b ağında iseniz, birileri mikrodalga fırınını kullanmaya başladığında aniden sizin iletişiminiz kesilecektir. Çünkü mikrodalga ile 802.11b ağlarında normalde gördüğünüz frekanslar karışacaktır. 802.11g sizin de tahmin edebileceğiniz gibi 802.11b için daha geliştirilmiş bir şekilde ortaya çıktı. Bu 2003 Haziran ayında ortaya çıktı ve hala 2.4 GHz aralığında çalışıyor. Ancak çok daha hızlı. 802.11g ile 54 megabit'te çalışıyoruz. Yani 802.11a ile aynı hızda çalışıyoruz. Kullanılan sinyallerin bazılarının çok benzer olmasına rağmen üretimde biraz daha eksiklik var. Çünkü 802.11g'nin geriye dönük olarak 802.11b ile uyumluluk içerisinde olması gerekiyor. Bu yüzden toplam iş üretimi açısından bakıldığında biraz daha fazla popülerdi. Ancak toplam veri hızı saniyede 54 megabit. Bu Network Plus sınavınız için hatırlamanız gereken sayı. Bu geriye dönük olarak 802.11b ile uyumluydu. Yani eğer bir 802.11g erişim noktasına sahipseniz, eş zamanlı olarak erişim noktasına G ve B iletişimlerinin her ikisine de izin vermek için erişim noktalarının çoğunda olduğu gibi bir seçeneğe sahip olduğunuzu görürsünüz.
802.11b güncelleştirilmiş bir şeye sahip olmak açısından güzel bir şey. Burada B aralığında olduğu gibi aynı frekans karışması problemleri var ve bunun sebebi aynı 2.4 GHz aralığını kullanıyor olmasıdır. Bu yüzden bebek monitörleri, Bluetooth aygıtları ve mikrodalga fırınların bulunduğu ortamlarda bunu aklınızda tutmalısınız. Kablosuz teknolojilerin en son versiyonu 802.11n olarak adlandırılıyor ve burada 802.11n taslak standardı ile tüketici ve şirket piyasasının her ikisinde de kullanılabilen aygıtlar var. Bu standart henüz tam pekişmemiş ve henüz onaylanmamıştır. Belki de 2010'da veya 2010'a yakın bir zamanda 802.11n onaylanmış versiyonunu görebilirsiniz. Şimdi bu bir seçenek olarak çalışıyor. 5 GHz seçebilirsiniz, 2.4 GHz seçebilirsiniz veya bunların her ikisini de seçebilirsiniz. 802.11n ile çok fazla esneklik kazanıyorsunuz ve bu gerçekten hızlı çalışıyor. Bu saniyede toplam 600 megabit veri çıkışına sahip. Bu saniyede 11 ve 54 megabit ile kıyaslandığında oldukça hızlı. Bu yeni standarda IMMO adı veriliyor. Yani Multiple Input Multiple Output. Çoklu giriş, çoklu çıkış. O halde MIMO teknolojisinden dolayı üzerinde çoklu antenler bulunduran 802.11n kablosuz routerları göreceksiniz. Bu aygıtlar daha önce de bahsettiğim gibi zaten kullanılabiliyor. Bugün bir mağazadan 802.11n aygıtını satın alabilir, evime getirebilir, paketinden çıkartabilir, ağıma bağlayabilir ve kullanabilirim. Ancak sizin yapacağınız şey, makine için olan kartların imalatçısı ile kullandığınız erişim noktasının imalatçısının aynı olduğundan emin olmak. Bu her zaman problem olmaz. Ancak standart henüz tam olarak oturmadığından ve onaylanmadığı için bazı uyumsuzluklar olabilir. Satın aldığınız bu aygıt ile ilgili düşünülmesi gereken bir başka önemli şey de bunun her zaman standart olduğunda en son onaylanan versiyona güncellenebileceğinden emin olmak gerekmesidir. İlk çıkan 802.11n aygıtları güncellenebilir değildi. Çünkü bunlarda standardın ne olacağını bilemiyorlardı. Bu yüzden donanıma gerek duyabilecek her şeyi oluşturmadılar. Bugünlerde çoğu aygıt güncellenebilir şekilde satılmakta. Ancak yine de kablosuz router'ınız üzerinde kontrol etmeniz gereken bir şeydir. Burada az önce bahsettiğimiz bilgilerden bazılarının özeti yer alıyor. 802.11 A, B, G ve N, bunların kullandıkları frekanslar, bunlar Network Plus sınavınız için bilmeniz gereken önemli şeyler. Maksimum teorik çıktı, bu ağlar için veri hızları. Saniyede 54, 11, 54 ve 600 megabit. Şimdi ayrıca buraya bunlar için yaklaşık aralıkları ekledim.
Bu ağların gerçek aralıklarını belirlemekteki güçlük, gireceğiniz ortamı asla bilemeyecek olmanızdır. O ortamda hangi müdahalelerin olacağını bilemezsiniz. Sizin ve erişim noktasının üzerindeki antenin arasında hangi aygıtların olacağını bilemezsiniz. Burada birçok şey rol alabilir. Ancak en azından sınavda görmeyi umacağınız bir terim olması için bu değerleri Wikipedia'dan aldım. Network Plus sınavınızda bunların üstüne çıkabilir veya altına inebilir. Ancak eğer hangisinin en kısa aralığa sahip olduğunu, hangisinin en uzun aralığa sahip olduğunu hatırlarsanız ve bunların takibini yapabilirseniz, sınavınız için oldukça iyi bir şey yapmış olursunuz. Kablosuz ağlar ile ilgili harika şeylerden birisi de bunlara herhangi bir yerden bağlanabiliyor olmanız. Kablo ile bağlı olmanıza gerek yok. Kablosuz ağlar ile ilgili en kötü şeylerden birisi de bunlara herhangi bir yerden bağlanabiliyor olmanız. Kablo ile bağlı olmanıza gerek yok. Yani eğer bir ağa girmeye çalışıyorsanız ve kötü şeyler yapmayı planlıyorsanız ve o ağ sizin girmenize izin veriyorsa şimdi erişim sağlamış olursunuz. Bu yüzden bu kablosuz ağlar üzerinde bazı kimlik doğrulama ve veri şifrelemesi yapılabilme becerilerinin eklenmesi oldukça önemli bir şeydi. O halde bu kablosuz güvenlik teknolojilerine göz atalım. Şimdi kimlik doğrulaması açısından bunlar insanların ağ üzerinde bulunmasına izin veren şeylerdir. Kim bu ağ üzerinde erişime sahip? Radius adı verilen bir kimlik doğrulama teknolojisine göz atacağız. Bu Remote Authentication Dial in User Service, yani uzak kimlik doğrulama çevirmeli erişim kullanıcı hizmeti için kısaltmadır. Ve birçok şirket kendi kablosuz ağlarında ve hatta diğer ağlarda kimlik doğrulamasını yönetmek için bunu kullanıyor. Ayrıca şifreleme hakkında da konuşacağız. Bu da kablosuz ağ oluşturmanın son derece önemli bir parçasıdır. Şifrelenmemiş bir kablosuz ağda ve bir ortamda olmak istemezsiniz. Ağ üzerinden gönderdiğiniz veriyi diğer insanların görmesini istemezsiniz. Verinin diğerleri için okunamaz halde olmasını istersiniz. Ve bunu bu şifreleme teknolojileri vasıtasıyla yapıyoruz. WEP ve WPA hakkında ve ayrıca TKIP hakkında konuşacağız. Bu ikisi arasındaki benzerliklerden ve bunların nasıl birbiriyle değişebilir olduğundan bahsedeceğiz. Daha önce de bahsettiğim gibi Radius uzak kimlik doğrulama çevirmeli erişim kullanıcı hizmeti anlamına geliyor ve bu AAA olarak adlandırılan bir şey için bir protokol gibi kullanılıyor. Güvenlik dünyasında bu authentication, kimlik doğrulaması, authorization, yetkilendirme ve accounting, hesaplama anlamına gelir. Bu Radius sadece kablosuz ağlar için kullanılmaz. Bunu kablosuz iletişimde de kullanabilirsiniz. İnsanlar bunu VPN bağlanabilirliği için de kullanacak, ağlar üzerinde routerlara erişim sağlamak için de kullanacak. Bu harika bir kimlik doğrulama aygıtıdır. Bu sadece kimlik doğrulaması için kullanılan bir protokoller setidir. Ağ üzerinde erişim kazanmanıza izin vermek için bu protokolü kullanacak olan bir sürü server var.
Bu ayrıca yönetimi merkezleştirebildiğiniz bir yoldur. Bir serverınız var, James'e kablosuz ağ üzerinden izin verdiniz. Bunu bir yere koyuyorsunuz ve ben giriş yaptığımda benim giriş işlemimi otomatik olarak Radius serverına gideceğini biliyor ve bu kablosuz ağa gerçekten erişim hakkım olup olmadığını kontrol ediyor. Burada Radius serverları ve Radius servislerinin birçok farklı çeşidi var. Bazıları ücretsiz, bazıları ticari, bazıları serverımız ile birlikte gelir. Bazıları gelmez, ancak bu çok yaygın olarak kullanılan bir protokoldür ve bu neredeyse her küçük, orta ve büyük ölçekli şirkette kullanılır. Şimdi ağ için kendimize kimlik doğrulaması yaptık. Bir de ağ üzerinde gönderdiğimiz veriyi şifreleyelim. WEP olarak adlandırılan, yani Wired Equivalent Privacy, kabloluya eşdeğer gizlilik bir şifreleme teknolojisi var. Bu kablosuz ağlarda kullanılan orijinal şifreleme tipinden birisiydi. Ve bu şifreleme tipi için farklı anahtar seviyelerine sahipti. Bir tanesi 40 bitlik bir anahtardı ve bir tanesi de 104 bitlik bir anahtardı. Şimdi WEP ile yaşanan problem, 2001 yılı civarında WEP'te tanımlanan bazı çok ciddi kriptografik, yani şifreleme ile ilgili güvenlik açıkları bulundu. Bazı çok kolay fonksiyonları gerçekleştirerek birkaç dakika içerisinde herhangi bir web komünikasyonuna erişim sağlayabilirsiniz. Burada bunu gerçekten kırabilecek bazı programlar ortaya çıktı ve aniden endüstrimiz çılgına döndü. Çünkü siz bir kablosuz ağda olabilirdiniz ve insanlar sizin trafiğinizin şifresini kırabilirdi. Bu kesinlikle verimizin şifrelenmesi adına beklediğimiz bir şey değildi. Bugün daima daha ileriye gidin ve WEP kullanmayın. Sadece bunu kullanmayın. Bu router'ınızda hala bir seçenek olarak bulunur. Bu hala geriye dönük uyumluluk için burada bulunur. Birilerinin bu kablosuz WEP şifreli paketlere ulaşabilmesi ve bunların şifrelerini çözebilmesi oldukça basit bir iş. Bu yüzden bunu kullanmayın. Bu güvenli değil. WPA'yı kullanmanız gerekir. Bu TKIP, yani Temporal Key Integrity Protocol, geçici anahtar bölüğü protokolü adı verilen bir teknolojiden gelmektedir. Bu yüzden WPA bunun üzerinde oluşturulmuştur. WEP ile tüm bu problemlere sahip olduğumuzda şunu belirlemeye çalışıyorduk. Nereye gideceğiz? Hadi TKIP'yi kullanalım ve şifreleme teknolojilerinin bir paketini oluşturalım ve buna WPA adını verelim. Öyleyse bu temelde kablosuz terimlerinde kullandığımız ile aynı şey. Bununla ilgili güzel olan şey her paketin eşsiz bir şifreye sahip olabilmesidir. Bu son derece güvenli bir iletişim yoludur. WPA, Wi-Fi Protected Access, Wi-Fi korumalı erişim ifadesi için kısaltmadır. İlk versiyon olarak WPA ortaya çıktıktan sonra sonunda onay almış olan ve TKIP ile bazı ilave becerilere sahip olan WPA2 sürümü çıkarıldı. Burada ayrıca bir de WPA2 Enterprise versiyonu var.
Bunu kablosuz router'ınızın içerisinde göreceksiniz. Bu sertifikasyon 2004 yılında gerçekten başladı ve henüz yeni sayılır. Bir kriptografi açısından çok daha rahat hissediyoruz ve bu sürüm WEP şifrelemesi ile yaşadığımız problemlere sahip değil. Umuyorum ki gelecekte daha katı bir şifreleme protokolüne sahip olacağız ve bunu çok uzun bir süre için kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi önceden paylaşılmış anahtar denilen bir şeyi kullanıyor. Bu 8 ila 63 ASCII karakteri içeriyor ve kendi router'ım ve iş istasyonumdaki ile tamamen eşleşecek olan gerçekten güzel bir parola oluşturabilirim. O halde burada çok fazla güvenlik becerisine sahibiz ve bazı çok kompleks parolaları ayarlayarak hiç kimsenin brute force yöntemini deneyerek şifremizi bulamayacağı bir şey ayarlamış olabiliriz. Çünkü oldukça karışık bir şifre oluşturabiliriz. Şimdi bu kablosuz teknolojileri ve iletişim standartları hakkında neler hatırladığımıza bakalım. Hangi frekanslar 802.11g aralığında kullanılıyordu? Hatırlıyor musunuz? Güzel. Bu 802.11b'nin güncelleştirilmiş haliydi ve 802.11b 2.4 GHz'i kullanıyordu. O halde 802.11g de 2.4 GHz kullanıyordu. Hangi kablosuz teknolojisi en yüksek veri hızını sağlıyor? Burada ilgilendiğimiz 4 tane vardı. 802.11 A, B, G ve N. Bunlardan hangisi en hızlıydı? Hatırlıyor musunuz? En hızlısı 802.11n idi. Saniyede 600 megabit. Ve son olarak kablosuz iletişiminizi şifrelemek için kullanmanız gereken en güvenli yöntem hangisiydi? Güzel. Bu WPA ve bunun son şekli WPA2, yani Wi-Fi korumalı erişim. Burada N10-004 Network Plus sınavı bölüm 1.7'deki kablosuz iletişim standartlarını gördük. 4 kablosuz teknolojisini gördük. 802.11 A, B, G ve N ve Radius ile nasıl kimlik doğrulaması yapabileceğimize, WEP ve WPA ile nasıl şifreleme yapabileceğimizi ve verilerimizi nasıl koruyabileceğimizi gördük. Daha fazla Network Plus videosu izlemek için mesaj panolarımıza katılmak veya bana mesaj göndermek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. freenetworkplus.com.